Arkamda benim kasım da var ya. Dur böyle ağlasın.
Bir daha.
Neden ağlıyorsun? Sanırım acıkmış. Ayşe bebeğimiz acıktı.
Demek bu bebeğin karnı acıkmış kızlar. O halde bebeğe mama yapalım mı?
Evet ama dolapta hiçbir yemek kaymamış.
Çok haklısın, dolapta hiç yemek yok. Markete gitmeye ne dersiniz?
Evet işte markete geldik.
Market.
Markete geldik kızlar. Alışveriş yapabilirsiniz.
Bir tanesini ama ben
Sebze de alabilirsiniz bu taraftan.
ben şuradan su alacağım. Su alacağım.
Bu yerden de
Ee, alacağım ve şunu alacağım.
Bundan da.
Sepetimi su.
Senacığım, havuç alabilir misin bebek için?
Tabii.
Lütfen patates de alalım.
Tabii.
Aferin size.
Havuç, patates nerede kızım?
Ben bunu yerdim.
Ben alacağım.
Sepetleri doldurduk. Artık eve gidebilir miyiz?
Ama hayır.
Ne dersiniz?
Patates yer.
Hadi bakalım eve gidip yemek hazırlama zamanı.
Hemen yemek hazırlayacağım biraz. Ben sunuyorum önce
Bir sürü şey aldık. Bebek için ihtiyacımız olan şeyler havuç, brokoli ve patates. Verir misiniz bana?
ve ben süt aldım.
Tabii. Teşekkür ederim. Süt.
Kurabiye de
Güzel. Sütü mama yapmak için kullanabiliriz.
içecek de aldım.
Tamam. Şimdi bu sebzeleri yıkayıp haşlamak gerek.
Sonra ne olsun? Kek de aldım.
Bonda Tamam. Su.
Kek de aldım.
Tamam.
Önce kendimi açayım.
Aferin, yıkadığınız sebzeleri alabilir miyim?
Biraz bebeğe yağ olması lazım.
Şimdi sebzeleri doğramak gerek. Tencereye koyabilirsin. Aferin. Brokoliyi de keselim. Bravo sana.
Hepsini bitirmem lazım bebeğe yağ.
Sen de tencereye su koyabilir misin Sena?
Ben koyabilirim, kaynatayım.
Tencereye su koyabilir misin? Teşekkür ederim. Evet, kaynatacağız.
Aa, bitmiş.
Çaydanlıktan koyabilirsin.
Ne yaptın sen? <laughs> Duyun kaynıyor.
Çaydanlık.
Çaydan yakalım.
Evet.
Kaynatabilir miyiz? Biraz
Aferin. Şimdi tencereye ocağa koyup altını açalım.
kaynat. Ben bunu sokuya yıkayacağım. Biraz daha dökelim.
On.
Burada çok kirli bardak var. Tabağa bu. Ben yıkayayım mı?
İstersen yıkayabilirsin tabii ki. Galiba yemekten sonra bebek tatlı yiyecek.
Evet.
İyi düşündün. Tabağı yıkadın mı Arya'cığım?
İçecek de içebilir.
Sena'cığım.
Yıkıyorum. Hemen koyayım. Bebeğin tatlı yağını da koyayım ve içeceğini. Ee, başka? Küçük boya koyar nerede? Tatlı yapıyoruz.
Hadi yedir bakalım. Tamam, bebek mamasını yesin. Sena da bizim için tatlı yapsın.
Sonra ben de tat yapacağım.
Tabii ki. Hmm, bebek karnını doyurdu.
Elleri giymem lazım.
Tabii ki giyebilirsin.
İyi bana ama giyemiyorum.
Bakın bebek mutlu.
Giydireyim sen.
Tabii ki giydiririm. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ama biraz daha. <laughs>